Şoförlerimizin bir an önce aşılanması gerekiyor. Evet, pandemi günlerini yaşıyoruz. Yolcu azaldı ama yine her şoförümüz 100-150 kişiyle, 200 kişiyle muhatap oluyor.
Edirne'de şehir içi toplu ulaşımı sağlayan ETUS şoförlerine henüz aşı sırası gelmedi. ETUS Başkanı Hakan Giyik, şoförlerin her gün en az 150 civarında yolcu ile birebir muhatap olduğunu belirterek risk grubundaki şoförlerin bir an önce aşılanmasını istediklerini söyledi.
Şoförlerimiz hala aşılanmadı. Yani 2020 sonlarında Sağlık Müdürlüğü böyle bir liste istedi bizde. Çalışan personel listemizi istedi. Şu anda Haziran ayına gireceğiz. Hala şoförlerimiz aşılanmadı ama şoförlerimizin bir an önce aşılanması gerekiyor. Evet, pandemi günlerini yaşıyoruz. Yolcu azaldı ama yine her şoförümüz 100-150 kişiyle, 200 kişiyle muhatap oluyor. Bir an önce şoförlerin aşılanması gerekiyor. Tabii ki yaşı gelen şoförlerimiz aşılandı ama bizde bizim şoför yaş ortalamamız 35, 30-35, 40 arası olduğu için bunlara sıra gelmedi. Bunları öncelik sağlayarak aşılanmasını istiyoruz yetkililerden. Personel olarak 210'a yakınız ama o aşılanmayan sayısı 150 falan vardır.